Selamlar.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Evet. Yine Lunox aldım çünkü ben Lunox'u seviyorum arkadaşlar.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Şimdi benim en sevdiğim karakter Lunox.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Şimdi bir karşıya bakalım ne var. Yani neyse ya, direkt ayakkabı yapalım.
Seslerini kesmen.
Aha, kaçırdı. Bir vurdum. Ama dur. O benim için çok riskli şu an. Ya oyunda gecikme mi var? Evet, oyunda gecikme var. Şunu çıkarınca düzeleceğim mi?
Kısa bir rüya seni hayal kırıklığına uğratabilir.
Yani. Ya gençlik, ilk videoda fark etmemişim. Bir dakika, birazdan düzelteceğim onu. Oğlum, sen bana ne yapabilirsin ki?
Işık ve karanlık bir madalyonun iki yüzü gibidir.
Ee, hmm.
Mini haritaya dikkat et.
Şöyle kapatalım şunu. Arkadaşlar, MS var. Bir dakika bekleyin ya. Bu ne oğlum?
Düzen ve kaos hepsi eninde sonunda sessizliğe gömülecek.
Evet, tamam. Base basalım. Bakalım karşıda. Tamam ya. Direkt büyü gücü yapalım. Ya da gök kıran yapalım. İlk başta gök kıran yapalım. Gök kıranı bitirmek istiyorum. Geçen videoda anlattığım o gök kıran olayını bu videoda sizlere göstermek istiyorum. Çünkü gerçekten güzel. Lunox'a bayağı yakışıyor. Oo, bu kadar hasar beklemiyordum lan. Şey yaparız. Arkadaşlar, bu arada şeyi tavsiye etmiyorum. Lunox'ta ilk seviyelerde bu kadar yani fighter alanına girmenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü zaten Lunox dediğimiz karakter ultileriyle beraber çok güçlü bir karakter. Bu karakterin ultileri gerçekten çok güçlü. Ve öldük bu arada. Pasif atsak da çıkamayacağız. O yüzden pasif atmaya gerek yok. Zaten pasif atsak Ling'in şu zımbırtı özelliği var ya. O bize sıkıntı çıkartacaktı. Bu arada 4 seviye olduk, artık korkmadan oyunlara oynayabiliriz. Fight'lara girebiliriz. Şimdi <clears throat> şarjım 4 kalmış, lanet olsun. Ya eve gece giriyorum. İşlerim oluyor.
Seni hayal kırıklığına uğratabilir.
Gece de şarjım olmuyor. Şuna iki tane vurup çıkalım.
Dördüncü, evet. Gençlik, ben bu arada Mobile Legends'ın eski oyuncularındanım. Yani bilmiyorum ne kadar eski ama ben Mobile Legends çıktığından beri biraz haşır neşirdim. Ve dedim ki YouTube kanalı açayım. Hem dedim eğer tutarsa dedim biraz gelirim kazancım olur. O kadar yani. Ondan sonra dedim hem büyüyünce falan kendi videolarımı izlerim. Demişim ki ne kadar salakmışım, ne kadar büyük hatalar yapmışım falan. Oğlum senin bana hiçbir şey yapamayacağını bilmen lazım şu an. Arkadaşlar bu arada elom düşük yani. Şundan bahsediyorum ki Epic oluyordu sanırım bu. Epic ligindeyim. Adamlar tam olarak oynamayı bilmiyor yani. O yüzden ona vurdum mu? Vurdum vurdum. O nerede lan? Her neyse. Dediğim gibi Gökkıran bakın çok fazla yakışıyor karaktere. Sarıya geçelim ne olur ne olmaz. Gelmiyor mu? Gelmiyor. Tamam. Üçünü de alalım. Son vuruşu. Alamadım son vuruşu. Arkadaşlar merak etmeyin. Hiçbir şey yapamazlar. Girmeye gerek yok o riske. Ama Atlas gelir misin? Atlas salaklık yaptı. Yani gördüğünüz gibi güzel yani. Skor için oynuyorsanız. Burada Ling atlayacak. Tamam. Atlayamadı. Lan oğlum. Şurayı ittirdik. Ling'e dönemeyiz ya. Hiç uğraşmayalım. O bizden çok kaçar çünkü zaten Lunox bayağı şey kuru. Oha şarjım 2. Taktı mı? İyi bari. Uf. Bunu aldık. Onu da aldılar. Telefonu da şarjda. Güzel. Eldit'i oynayabilir miyiz? Ona bakıyorum. Edit miydi? Eldit miydi? Edit. Oğlum şarjdayken şarjın biri nasıl düşüyor dayı? Bunu bana açıklayın. Her neyse çok da önemli değil.
Ezgileri asla dinmeyecek.
O bana vuramaz. Ya ama sen bana geldin hayvan gibi vurdun. Ya ayıptır yani senin yaptığın. Telefon şarjı oynamak çok kötü bir şey ya. Aldım bu arada onu. İşte ya sen gelirsin ulti atarsın, özellik atarsın, bir şeyler atarsın, ben gelirim. Bir tane koyarım. Hayır, o hataya düşmeyeceğim ve adalet kılıcı yapacağım. Hmm. Ananı. Evet arkadaşlar, bundan bahsediyorum. Ki onu biz alaydık daha iyi olabilirdi tabii ki. Ama şu an bizim base'e basmamız lazım. Geldim. Helal lan sana, aferin. Minyon gibi minyon, işinin görevini hakkıyla yapan bir minyon. Ha ya iyi. Dediğim gibi Gökkıran çok fazla yakışıyor. 5 skor çıkarmışız. Orman da 5 skor çıkarmış. Ve ormanın Gökkıran yükü 10 iken bizim Gökkıran yükümüz 50. Yani siz düşünün artık.
Seni hayal kırıklığına uğratabilir.
Ben buraya öyle bir girerim ki. Ama işte çıkamam. Birini alır çıkarım en fazla. Ya da aynen o kadar. Yani bokunu çıkaramayız. Orada işte bokunu çıkarmadan çıkmamız gerekiyordu da. Bizim Leslie'ye bakalım. Adam iyi oynuyor ya. İyi oynuyor da. Neyse. Bir şey demek istemiyorum. Konuşmuyorum abi. Bu geçen videoda çok fazla göt oldum. Bir şey diyorum, göt oluyorum. Yok diyorum, baha öldü diyorum. Yok ölmüyor. Abicim ne demek telefonum kapanıyor? Kapanmasın telefonum. Yetişemiyor özellik. Basamadım. Ama çok güzel stun yedik. Bu arada takım oyunu için bayağı, yani takım oyunu olarak bayağı iyi oynadılar. Tabii fight'tan bizim alıp çıkmamız gerekiyor. Alamazsak yazıklar olsun bize. Evet. Leslie'ye geldiğine göre alırız çünkü ADC burada. Ahan ağzınıza sıçtım çünkü zaten adalet kılıcı bitti. Ve ben de kristal işte o zımbırtı, yeşil zımbırtıya geçiyorum.
Ne yaptı orada Ling'e?
Sonunda sessizliğe gömülecek.
Havada mı öldün lan, ne yaptın? <laughs>
Mükemmel sessizliğe ulaşmak için seslerini kesmem gerekiyor.
Dayı sen ne yapıyorsun?
Sonsuzluğun
Ya ne istiyorsun be? Arkadaşlar gördüğünüz gibi Gökkıran'la beraber hasarımız çok fazla oluyor. Ama ben oraya tekrardan giremem maalesef ki. İşte böyle güzel. Onu da al, helal olsun. Gökkıran gerçekten çok yakışıyor. Kesinlikle öneriyorum bu arada Lunox'a Gökkıran'ı. Ki zaten bayağı Lunox oynayan birisi olarak ki zaten benim canım Lunox çekiyor, Fanny çekiyor, anca öyle giriyorum oyuna. Kesinlikle güzel. Kesinlikle yakışıyor bu arada. Ama işte alacağınız maçı bilmelisiniz. Zaten rakibe göre alıyorsunuz şeyi. Gökkıran'ı. Örnek veriyorum. Karşıda kim var? Neydi onun ismi? Bak şimdi. İzle burayı. Bak izle. Ananı aldım, ne oluyor? Onu hiç beklemiyordum biliyor musun? O ne oldu lan orada, ben anlamadım. Her neyse, şimdi bakıyorsun abi karşıya. Kim var? Vale var. Hanabi var. Bunların ikisi zaten neydi? Lunox'un ultisiyle beraber çok güzel eriyen karakterler. Bakıyorsun Ling var. Ling de güzel eriyor. Şimdi Atlas var, Edith var. Zaten bu adamları Gökkıranlısız da öldürebiliyorsun ama Atlas ve Edith olduğu zaman yani daha kolay bir şekilde öldürebilirsin Gökkıran'ı çünkü son vuruşu şeyi var ya, yani her türlü yakışıyor.
Bir madalyonun iki
Ya zaten az bir şey oyun bilginiz varsa hangi karaktere Gökkıran alacağınızı bilirsiniz zaten, hangi karakter için. Ve arkadaşlar büyü gücü çıkın yoksa. Onu manyak da mı attı? Attı attı. Bu arada oyunu bitirdik. Oyunda bayağı iş yaptık. Geri çık. Şimdi şöyle ki şöyle bir zımbırtı var büyüde. Parlayan asa diye. Şimdi parlayan asa almanıza gerek yok büyü gücü varken. Çünkü büyü gücü çıkarsanız parlayan asa almanıza gerek kalmıyor. Parlayan asanın olayı rakibini yakıyor ve güzel bir tamam, güzel bir tamam ama ben büyü gücü almanızı daha çok öneriyorum. Bu arada Epic 500. Buradan Misty'ye doğru ilerleyeceğiz.
Çok fazla bir şey yapamamışız bu maç. 7.5 ortalama almışız ki zaten maç kısa sürdü. Bu arada yani bu performansa rağmen takımın en kötüsüysek bu takım çok iyi. Her neyse, bu da böyle bir video olsun. Bu da böyle bir şey olsun bakalım. Allah'a emanet gençlik.